Deprem tatbikatı sayılı günler kala iptal edildi. Sizlere 2 gün önce sayfamızda duyurduğumuz Marmara bölgesini kapsayan seviye 4 senaryosunda gerçekleştirilecek deprem tatbikatı dün iptal edildi. Tatbikat 22 Nisan 2025'te resmi yazıyla duyurulmuştu. İstanbul Adalar merkezli 7.0 büyüklüğünde bir deprem senaryosu üzerine kurulmuş. İstanbul'la birlikte Kocaeli, Bursa, Balıkesir, Tekirdağ, Yalova ve Çanakkale'nin riskli ilçelerini kapsayan geniş ölçekli bir masa başı artı saha tatbikatıydı. 9 aydır devam eden hazırlık sürecinde senaryo detayları tamamlanmış, katılımcı kurumlara görev dağılımları yapılmış ve lojistik planlamalar bitirilmişti. Şu ana kadar iptale ilişkin herhangi bir gerekçe açıklanmadı. Resmi duyuru sadece tatbikatın iptal edildiği bilgisini içeriyor. Erteleme mi, tamamen kaldırma mı olduğu da net değil. Kamuoyu önünde bilinen tek somut veri bu. Geri kalan her şey istihbarat, maliyet, koordinasyon zorluğu, siyasi karar ya da başka bir sebep. Şu an için spekülasyondan ibaret.